6. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 60 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 60. Zararlı alışkanlıklar denilince aklınıza neler geliyor? Cevap: zararlı alışkanlıklar denilince aklıma, bireyin fiziksel ve zihinsel sağlığını olumsuz etkileyen, ayrıca toplum ve çevre ile ilişkilerini zedeleyen alışkanlıklar gelmektedir. Sigara ve alkollü içecek tüketimi, uyuşturucu madde kullanımı, aşırı şekerli ve işlenmiş gıda tüketimi, hareketsiz yaşam ve aşırı sosyal medya kullanımı zararlı alışkanlıklar arasında sayılabilir. Bu tür alışkanlıklar, bireyin genel yaşam kalitesini düşürebilir ve uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Gözlemleyelim, çevreniz insanlarda en çok karşılaştığınız zararlı alışkanlıklar nelerdir? Bu zararlı alışkanlıkların size ve çevrenize etkilerini gözlemleyiniz. Cevap: çevremde en çok karşılaştığım zararlı alışkanlıklar arasında sigara içme, aşırı kafein tüketimi ve sürekli olarak cep telefonu ekranına bakma bulunuyor. Sigara içme, hem bireyin sağlığını olumsuz etkiliyor, hem de pasif içicilik yoluyla çevresindekileri tehdit ediyor. Aşırı kafein tüketimi uyku düzenini bozabilir ve anksiyeteye neden olabilir. Sürekli olarak cep telefonu veya diğer ekranlara bakma, göz sağlığını ve sosyal ilişkileri olumsuz etkileyebilir. Aynı zamanda sürekli dijital dünyada olmak bireyin gerçek dünyadan kopmasına neden olabilir. 6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 60 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.